Şimdi okuyor muyuz?
Okuyorum lisedeyim.
Lisede okuyorsunuz.
Evet.
Oy kullanmayacağız daha galiba.
Hayır.
Oy kullanacak olan var mı?
Ben kullanmıyorum. Hayır.
Tamam.
Tabii ki lütfen. Ne düşünüyorsun?
Aynı belediye kalmasını düşünüyorum yani.
Yani belediye seçimleriyle ilgili ama.
Ha. Ha bu şey seçimi tamam.
Genel seçim. Sen de bıyık altından gülüyorsun oradan.
Genel seçim.
Uyarsana arkadaşını. Genel seçim.
Yani ne düşünüyorum? Bu iktidardaki iktidarın gitmesini istiyorum.
Ne istiyorsun bir, ge- bir genç olarak?
Evet.
İktidarın gitmesini istiyorsun. Neden?
Ülkeyi kötü yönettiğini düşünüyorum çünkü.
Ne istiyorsun peki mesela? Ne ne değişmeli ki sen ülkenin iyi yönetildiğini düşünesin?
Hı. İlk olarak eğitim sistemi bir kere zaten güven diye bir şey yok. Hükümete karşı güven kaybettik. Onun dışında da eee, mesela gazetede de okudum bugün. Gereksiz harcamaların olduğunu düşünüyorum. Onlardan kurtulması gerekiyor.
Şöyle pardon şöyle durayım ki şöyle döndüm mü hem kamera yüzünü devamlı çeksin. Heh.
Sağ olun. Başka bir şey yok yani. Ama güven sağlaması gerekiyor ilk önce iktidarın.
Eğitimden kaynaklanan bir güvensizlik var diyorsun ortada.
Tabii evet. O güvensizlik her alanda oluşuyor yani gitgide. Öyle başka bir şey yok.
Teşekkürler.
Bir şey.
Teşekkürler. Sağ ol. İsim?
Seda.
Teşekkür ederim. Bu kadar <laughs> biliyorum. Neyle uğraşıyoruz?
Okuyorum.
Nerede?
Lise.
Lise.
Son senem.
Son seneniz.
Hı hı.
Milletvekili seçimleri var önümüzde. Şimdi seçimler için buradayız. Neler düşünüyorsunuz? Adayları tanıyor musunuz? Bir genç olarak, bizim geleceğimiz olan sizler olarak ne düşünüyorsunuz?
Ya hiçbir bilgim yok.
Bu kadar mı?
İlgilenmiyorum da zaten politikayla.
Hayır politikayla ilgilenmiyorsun. Ne istiyorsun gençlerden? Ha?
Parti adımı vermemiz gerekiyor.
İstiyorsan ver. Hayır. Normalde gençlik olarak ne istiyorsunuz? İzmir'de neyin değişti?
Biz ne kadar konuşsak da boş olacağı için yani seçilenin kim olacağı belli olduğu için yapacak bir şey yok.
Bekliyoruz. Evet biz İzmir'den her zamanki e, desteği bekliyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet, evet.
Çıkışını bekliyorsunuz.
Aha.
Tamam.
Gavuruz biz. Biz gavuruz.
Estağfurullah.
Ege İzmir olarak.
Ha. Peki tamam bu Gavur İzmir olayı uzatılıyor. Eyvallah haklısınız tamam. Ama İzmir'de sıkıntı yok mu yani şimdi? Her şey dört dörtlük mü?
Dört dörtlük olduğu söylenemez ama tüm Türkiye'de İzmir'deki ruh olsa bunlar başımıza gelmez.
Yani ben bir takım engellemeler olduğunu düşünüyorum burada. E, CHP verilen oylar nedeniyle. O yüzden kesinlikle aynen devam diyorum.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun. Görüşmek üzere.